<clears throat> Herkese merhabalar sevgili aslanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar e, duyulması gereken cevaplara bakacağız. Yani e, on beş yirmi bir haftalık tarot açılımını gerçekleştireceğiz. Bu hafta içerisinde size hangi mesajlar geliyor, ne gibi enerjilerde olacaksınız bunlara bakacağız. En önemlisi. E, kişisel detaylı tarot açılımı için bana Gmail'den yazabilirsiniz. yüzde yirmi indirimimiz daha hala devam ediyor. E, sıkıntıma çözüm bulamıyorum, e, bir danışmana ihtiyacım var ya da bir şekilde aydınlanmak istiyorum dediğiniz konular varsa bana yazmayı unutmayın. Çünkü şu anda yapılan açılımlardan herkes memnun. Allah'a şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık. E, bununla beraber sizler bana danışabilirsiniz arkadaşlar. E, bununla beraber E, alma verme dengesine uyuyoruz. Alı, e, yani abone oluyoruz, beğeniyoruz, hype tuşuna basıyoruz. E, hype tuşuna basmamızla beraber de e, bağışlarımızı da göndermeyi unutmuyoruz. Evet, şimdi sevgili aslanları bu hafta neler bekliyor? on beş yirmi bir haftası neler bekliyor? Ne gibi enerjilerde olacaksınız bir görelim. Hmm. Şimdi kupa sekizlisi gelmiş. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, kupa sekizlisi, tılsım yedilisi düz geldi. Ee, adalet ters geldi. Aziz kartı ters. Tılsım şövalyesi ters. Ee, kupa dörtlüsü düz. Değnek üçlüsü düz. Ee, kupa kraliçesi ters. Aziz de düz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu hafta bir farkındalık durumunuz var. Yani çoğu şeyi fark edeceksiniz. Artık yani ne doğru ne yanlış anlayacaksınız. Ee, burada böyle size bir uyanış gerçekleşecek. Böyle bilgelik, yani bilge bir kadın belki size bu hafta yardımcı olabilir. Anne konularına belki destek alabilirsiniz, bilmiyorum ama e, burada diyor ki e, kendinize olan güveniniz artacak, sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Sezgilerinize bu hafta güvenin arkadaşlar, tamam mı? En önemlisi. E, burada şunu hissediyorum. Şimdi çoğunuzda e, İş konuyla alakalı belki de bir emek harcadığınız ya da uzun süredir yatırım yaptığınız o yatırımdan bir karşılık bekliyorsunuz. E, belli ki bu konularla alakalı çok emek harcadınız, belki çok azimlisiniz ama beklediğiniz yerden uzun süredir emek harcadığınız bir konuyla alakalı arkadaşlar bir karşılık alamayabilirsiniz. Bakın böyle bir risk var. Yani beklediğin yerden bir iş teklifi gelemeyebilir, yüklü bir para e, gecikebilir, gelmeyebilir yani, tamam mı? E, yani beklediğin teklifte bir e, gelememe durumu var yani. Bu hafta mesela beklediğin o büyük teklif gelmeyebilir, aşk teklifi gelmeyebilir. O emek harcadığım konularla böyle emeklerimin karşılığını alabilir miyim, acaba alamaz mıyım diye sorduğun soruyla alakalı e, yani sana adaletsiz davranıcının davranılmasından bahsediyor. Mesela diyor ki e, sana haksızlık yapılabilir, adaletsiz davranılabilir iş hayatında, aşk hayatında. Yani bir yalan var, bir şekilde haksız muamele yapılabilir, sana hak ettiğin verilmeyebilir. Bu hafta böyle başında haksızlık görebilirsin diyor. Yani yasal pürüzler olabilir, yasal alakalı, mahkemeyle alakalı durumlar ters dönüşebilir, olumsuz sonuçlanabilir. E, çünkü e, burada e, diyorlar, yani diyor ki kartlar e, sadece kendine güven e, ama diyor ki yani çok yara aldığın belli, evet, ama bir şekilde kendinden gurur duy. Sadece dengeye gelebilmek için artık bir rota değiştirme var sizde. Mesela e, çoğunuz e, yani değiştirilemeyen artık konularla alakalı böyle uyumsuz hissettiğiniz ne varsa artık böyle dışlanmış gibi mi hissedeceksin bilmiyorum ama böyle hor görme, ön yargı çıkmış, böyle baş kaldırma. Artık yani değiştiremediğiniz insan kimse, artık buna baş kaldırıyorsun. Artık böyle istediğin teklifte gelmeyince, istediğin o yüklü para gelmeyince de artık baş kaldırıyorsun, kendi yoluna gidiyorsun güzelim. Çünkü beklediğini getirmiyor artık. Artık beklediğini getirmiyor diyorsun ki yani siz bana haksızlık da ediyorsunuz. E benim istediğimi de vermiyorsunuz. E benim emeğimin karşılığı da yok. Artık yani ben başımı kaldırıyorum. Artık yeter. Artık yeter diyorsun. Artık bir hor göründüğünü anlıyorsun. Bir ön yargı var. Ya artık diyorsun ki artık yeter, ben de insanım. Benim de inançlarım, benim de doğrularım var. Senin kendi doğrularını sen savunuyorsun ama benim de doğrularım var. Artık ben bunlara saygı duymuyorum. Artık senin o değiştirmemem dediğin ne varsa ben artık değiştiriyorum. Artık ben değiştiriyorum diyorsun. Artık yani böyle ee, bir ortamda böyle sürekli uyum sağlamaya çalışıyordun ya. Mesela o koyun sürüleri gibi davranmaya çalışıyordun uzun süredir iş hayatında, belki de hanede, neyse. Artık koyun sürüsü değilsin. Artık o koyun sürüsünden çıkıyorsun. Çünkü artık e, yani diyorsun ki artık bu kadarı fazla. Artık bu kadarı fazla. Çünkü ben uzun süredir ve bu hafta mesela bunlar yüzünden bu emeklerin karşılığını alacağını düşündüğün iş yeriyle alakalı, hane, maddi, maneviyle alakalı durumlarla alakalı sen çoğu teklifi reddedeceksin. Çoğu teklifi reddedeceksin.
Ve kartlar diyor ki yani e, böyle eylemsizlik var diyor. Mesela e, şimdi bu dar görüşlü insanlara karşı zaten mesela sana teklif uzatacaklar. Mesela gel bunu bunu al. Yani evet sana böyle hak ettiğini veremeyeceğiz ama istersen başka bir şekilde bu teklifi kullan. İstersen bunu verelim sana. Senin beklediğini vermeyecekler, başka bir şey sunacaklar sana. Sen de diyeceksin ki e yeter daha benim istediğimi vermiyorsun, o zaman ben kendi yoluma gideyim diyeceksin. Ben kendi yoluma gideyim artık, ben yönümü değiştiriyorum. Ya da seni kabul etmiyorlar mı artık, seni o şekilde istemiyorlar mı? Artık ben babay, ben alıyorum gidiyorum başımı diyorsun. Çünkü artık çok yoruldum, ben yara aldım. Artık yani ben çok zarar gördüm. Artık daha ne diyeyim, ben çok savaştım. Ben çok ne manipüleler gördüm. Ben neler neler yaşadım. Siz hala bana başka bir şey sunuyorsunuz diyorsun. Şimdi burada e, şöyle bir durum var. Yani hem haksızlık görüyorsun, hem adaletsizlik, hem beklediğin şekilde sonuçlanmıyor. Hem e, karşı taraf diyor ki yani sana başka bir teklif ya da bir şekilde şöyle bir durum olabilir. Sen belki de burada e, bir karşılık alacağın için bunun almanın umuduyla yani seni böyle hayatını kurtaracak çoğu teklifi reddettin. Çoğu teklifi reddettin. Ya da böyle eylemsiz birisine gereksiz gereksiz teklifler sundun. Bak gel şöyle çözelim, gel böyle yapalım. Ya da sana böyle bir durum sergilenecek bu hafta. Olabilir. Ee, bir de Azize kartı çıkmış. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizler bir kere ruh eşi bağlantısı burada gözükmüyor. Tamam mı? Burada şimdi Aziz ters. Azize düz. Demek ki sen gerçekten de eli öpülecek kadınsın. Ama erkek olarak ne yazık ki bu erkek var ya bu. Bu eli öpülesi değil. Bu var ya bu. Bu bunu al çöpe at. At bunu at. Niye biliyor musun? Sen eli öpülesi kadınsın. Sen gerçekten, şimdi bana erkekler kızmasın. Şimdi kadın enerjisi çıktığı için söylüyorum yani. Kusura bakmayın. Ee, yani belki de bir anne konunu da etkiliyor. Mesela sen bir aşk teklifi bekliyorsun. Ciddi bir teklif. Belki bu konularda bir anne etkili oldu. Belki üçüncü kişi anne. Bu yüzden belki de insan severek gitmek zorunda kaldı. Belki anne konularıyla alakalı bir kadın var. Olayın, olayın arkasında belki de başka bir kadın var. Bir anne var. Sezgileri çok kuvvetli, yönlendirebilen güçlü bir enerji. E, ve bu insan yüzünden belki de senin hayatındaki insan severek gitmek zorunda kalacak. Evet, mutlu olacağınız konular var. Evet, kupalar var ama bu insan emek harcamak yerine gitmek zorunda kalacak. Ya sen ya karşı taraf bu hafta. Bu hafta böyle bir enerji gözüküyor. Yani sen e, öncelikle aşırı duygusal hissedeceksin. Böyle bir karamsarlık var. Böyle içine kapanık bir durum var. Yani aşırı koruyuculuktan da bahsediyor. Belki sen çok aşırı koruyucu bir annesin.
Ee, yani korumak istediğin değerlerin var, korumak istediklerin, yani ödeme yapman gerekiyor, korumak istediğin, yani belki de çocuğun eğitim öğretimle alakalı durumları var, sen onları da yapamadın, gerçekleştiremedin. Yani bütün durumlar var yani, anlatabiliyor muyum? Ee, ve burada e, yani sen bu konuyla alakalı güçlü bir anne olabilmek için kendine değil sevdiklerine düşündün ama yine bir haksızlık, ama yine bir adaletsizlik. İşte kartlar diyor ki yani sen üzgün hissedebilirsin ve çoğu teklifi kaçırabilirsin. Mesela fırsatlara karşı bir kör olma durumun var bu hafta. İşte ben seni bu konuda uyaracağım. Mesela fırsatları görmeye çalış, değerlendirmeye çalış. Evet, kendi yoluna gidiyorsun. Bir ayrılık teması var. Birçoğunuz da belki Ee, ne kadar o işi sevseniz de belki o işte anlaşamadığınız, gördüğünüz adaletsizlikle, o haksızlıkla gitmek zorunda kalacaksınız. Belki sen çıkmak istemediğin yerden çıkmak zorunda kalacaksın. Çünkü burası karanlık. Çünkü burada önünü göremiyorsun bu ay yüzünden. Önünü göremediğin için sen aydınlığa gidiyorsun ya, başka yelkenlere yol açıyorsun. Farklı yola gidiyorsun. Aslında şöyle, çoğunuzda fırsatlara karşı bir körlük durumu olacak. yüzde elli. yüzde elli fırsatları göremeyecek. Ama yüzde elli fırsatları görme şansı var. Farklı konuları değerlendireceksiniz. yüzde elli elli yani. Ee, burada e, bazılarınız kendiyle gurur duyacak gidebildiği için, bu haksızlığa hayır dedikleri için, baş kaldırdığı için çoğunuz e, yani kendinize gurur duyacaksınız. Ama birçoğunuz da e, ne yazık ki e, bir bekleme enerjisinde kalacak. Bir içine kapanık olma durumu, bir şekilde e, uyum sağlamak zorunda kalacaksınız. Ya da bir şekilde konuşup çözeceksiniz, halledeceksiniz. Yani çoğunuz bir e, konuşup halletme durumu var. Birçoğunuzda da şöyle bir durum var. Tekrardan bir sözleşme, anlaşma. Yani tekrardan bir anlaşacaksınız, anlaşma yapacaksınız. E, böyle verilen sözler e, tutulabilir, tutulabilir. Yani çoğunuz kendi yoluna gidecek. Çoğunuzda bir anlaşma var e, gibi gözüküyor. Yeni yolu seçmeyenler. Şimdi sizler e, belki de böyle sözlerin tutulmasını bekliyorsunuz ya da belki de zamanında size sözler verildi. Size zamanında verilen sözlerin tutulabilmesi adına böyle gerçekten de bunu inatçı koşan arkadaşlarım bekleyebilirsiniz bu konuda. E, birçoğunuzda böyle beklenilen teklif, aşk teklifi gelmezse belki ikili vakitlerde bu aşk teklifi iki ay içerisinde gelebilir. Ama şöyle bir durum var ki çok zor bir seçim sizi bekliyor bu hafta. Çok zor bir seçim bekliyor. Çünkü e, yani severek giden e, birisi var. Bir o kadar da tekrardan böyle anlaşmak isteyen bir enerji var. E, bir seçim.
Çelişki olma durumu, bir güven teması zedeleniyor sanki. Yani evet, sözleşeceksiniz, anlaşacaksınız ama yine bir güven olarak eksik kalacaksınız. Yani zor bir karar olacak. Tekrardan sizinle anlaşmak istenecek. Tekrardan gel bir yeni sayfa açalım diyecekler size. Tamam mı bu hafta? Ee, böyle yeni bir sayfa açalım. Ama kartlar diyor ki her şeyi her açıdan düşün, ona göre karar ver. Ve sizin kararınız ne yazık ki yine kendi yolunuza gitmek olacak. Seninle anlaşmak isteyecekler. Bir şekilde belki diyecek ki hayatındaki insan gel beraber anlaşalım, gel beraber verdiğimiz sözü tutalım, gel beraber olalım tekrardan. Tamam, bir şekilde değerlendirmeye çalışacaksın, bakacaksın, yeni bir sayfa açalım. Zor bir karar olacak senin için, iş ya da aşkla alakalı, tamam mı? Ee, gel beraber anlaşalım, bir çözüm yolu bulalım. Sonra e, bir şekilde yeni sayfa açalım. Ben sana yeni bir sayfa açacağım. Ama sonrasında arkadaşlar barış, başarısızlık, boşanma. Yani mahkeme kartı yine ters. Yani boşanma durumu var. Bir hayal kırıklığı, iletişim eksikliği, çelişki, bak çelişki, çelişki, bak aynı kartlar. Çünkü gözünüzü bağladı, gözünüzü. Gözünüzü bağladı çünkü bu durum neyse. Yani sen bana vaatler versen ne olur? Ben uzun süredir zaten senden şunu bekliyorum. E bunu niye getiremedin? E ben uzun süredir hak ettiğim parayı bekliyorum. E bu para niye gelmedi? E niye bu ödemeyi yapmıyorsun da gelip benimle anlaşıyorsun? Niye bana başka teklifler soruyorsun? Benim ödemem gereken bir borcum var belki. Belki benim yapacağım bir yatırım var. Bak e, sonrasında böyle bir iş durgunluğu var yani bir tembellik, bak kaynak israfı. İhmal, ihmal edilen durumlar, bereketsiz bir dönem. Yani. Şimdi ben daha fazla kart çekmeyeyim. Sonra bana diyorsunuz ki fe, yani felaket tellalısın. Şimdi arkadaşlar ne yapayım ben? Şimdi şöyle bir durum var. Çoğunuz da e, bana yorumlarda yazıyorsunuz. Resmen felaket tellalısın. Kusura bakma, bu kart böyle geliyorsa ben ne yapayım? Ben kartlarla oynamıyorum. Ben kartları karıyorum. Bu kartlara gidip ben yerini değiştirip düzleştirmiyorum. Bu kart isterse düz geliyor, isterse ters geliyor. Sen hepsini ters mi gördün burada? Ben bilerek mi koydum onu? Ya bir kere ben niye burada bir olumsuz enerji yaratmak isteyeyim ki? Burada şimdi bir, benim kanalımı çok izleyecek insan, olumlu duymak isteyen gelen insan yani. E ben hepsini ters çeviririm o zaman, olumlu yaparım. Benim böyle bir derdim mi var? Benim böyle bir derdim yok. Yani sen ister beğenirsin, ister beğenmezsin, ister izlersin, ister izlemezsin. Ne yapayım? Ben sana zorla mı izletiyorum bu açılımı? Yok. Sen kendin gelip beğendiğin için izliyorsun. Yani sen burada beğendiğin için, yani buraya uyumlandığın için geliyorsun. Hiç bana felaket tellalısın deme. Sonra gelip bana detaylı açılım yaptırıyorsun kişisel. E yani oldu mu öyle bir şey? Şimdi kişisel detaylı tarot açılımı için bana Gmail'den yazabilirsiniz. E, cevaplarınızı bekliyorum. E, ulaşabilirsiniz her an, her şekilde cevap veriyorum, merak etmeyin. E, yüzde yirmi indirimimiz var zaten, hala devam ediyor bu.
Hepinizi bekliyorum. Güzel enerjinizi, desteklerinizi, e, alma verme dengesine uyalım. Abone olalım, beğenelim, hype tuşuna basalım. En önemlisi de e, geri dönüşlerimizi sağlayalım. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.